NİYAZİ KOLUŞ kimdir?
Niyazi Koluş, 1987'de Van'da doğdum. İlk ve orta öğretimi İstanbul Küçükçekmece'de tamamladım. Lise yıllarına kadar aktif amatör futbol oynuyordum. Ciddi bir futbol aşkı vardı ve futbolcu olmak istiyordum.
Peki hala devam ediyor mu o ilginiz?
Sonra tabii var, devam ediyor. Lise yıllarında yazarların kaderidir. Haldun Taner de bunu yaşadı, evet. Orhan Kemal da bunu yaşadı. En yakın tarihte Yılmaz Erdoğan da <clears throat> bunu yaşadı. Yılmaz Erdoğan komedyen olmasaydı çok iyi bir futbolcu olacaktı. Orhan Kemal Adana Demirspor'da golcü Reşit diye geçiyormuş. Futbol yazarla şairlerin ortak noktası. O bir geçiş ve bu geçişi ben de yaşadım.
Peki o geçişi nasıl yapıyorsunuz?
Yani şu şekil, o geçişte lise yıllarında aktif kitap okuyordum. Çok ciddi anlamda kitap okuyordum. Orada bir uyanma başladı. Sonra orada lise yıllarında aşırı kitap okumaktan sonra içimdekilerini dökmeye isteği oluştu. Sonra ilk hikayem Helin'i yazmaya başladım. Sonrasında gelmeye başladı yani yazdıklarım gelmeye başladı.
Lise yıllarında yazdığınızda arkadaşlarınıza okutuyor muydunuz? Nasıl dönüşler alıyordunuz veya öğretmenlerinizden?
Ya zaten arkadaşlarım beğendiği için devam ettim. Yani arkadaşlarım beğenmeseydi belki devam etmeyebilirdim.
Evet.
Yani onlar bana evet doğrudur.
Evet, onlar size öncülük etmiş oldu bir nevi.
Ha, doğrudur.